Beyler bana müsaade. Evden bekliyorlar.
Oo, nereye be oğlum? Oyunun ortasında böyle kaçıp gitmek var mı yani?
Ya söz verdim. 3'te geleceğim dedim.
Hadi dağıt dedim. Dağıt bakayım hadi.
Sen kimsin birader?
Ben işte o meşhur okey'e dördüncüyüm. İşte halı saha maçına altıncıyım. Ondan sonra böyle hani otobüse binersin böyle basarsın akbilini yetersiz bakiye der. Ondan sonra dönersin otobüse doğru. Dersin ki fazla akbili olan var mı? Herkes kafasını böyle camdan tarafa çevirir. O ara biri çıkar işte var kardeşim benim fazla akbilim al buyur der. O verdiği akbilin parasını da istemez mesela o benim. Ondan sonra ne bileyim sokaktaki kedilere köpeklere böyle mamadır sudur veren adamım. Teyzeleri emmileri karşıdan karşıya geçen adam var ya işte o ben.
Birader sen bir şey söyleyeyim sana. Bence sen delisin. Ve ayrıca...
Şimdi bak yanımızda bayan kökenli insanlar var böyle git git konuşmak biraz ayıp oluyor.
Yok başkan ben rahatsız olmam. Sen bak keyfine ya.
Sıpa gözüm biliyorum sen rahatsız olmasın da ben başka türlü nasıl mevzuyu çıkaracağım?
E iyi o zaman sen niye lafı dolandırıp duruyorsun ya?
Ama ne yapayım selamünaleyküm deyip kafayı koyayım adama ya her şeyin bir usulü erkanı var ya.
Ben onu mu diyorum sana? Onu mu diyorum ben? Adam burada zaten sinkafı basmış hiç bir takım hoş olmayan hitaplar mitaplar. Aynı zamanda bayan kökenli insan nedir o ya? O nasıl bir şey o?
Siz kimsiniz lan sabahtan beri geldiniz buraya Hacivat'la Karagöz gibi dır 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 dır.
Bak şimdi ben olacağım misal. Şu ıstakayı şu kafaya indirdiydim.
Bu ıstakayı bak.
Ha, kafasının ortasına.
Dağılın lan! Dağıl!
Patron bir toz poz bir şey yok mu ya? İç ezildi be.
Boşalt burayı, boşalt burayı. Birader sende bir telefon varmış.
Ne telefonu ya?
İhsan'ın telefonu.
Siz nereden tanıyorsunuz İhsan'ı?
Yalnız burada soruları biz soruyoruz.
Aynen. Burada soruları hanımefendi sorar.
Ben o telefonu Neşet Bey'e verdim.
Hı. Güzel. Ne? Şaşırtıcı bir şey gördün mü? Bir kadın fotoğrafı falan.
Yo, bir şey görmedi yani. Şöyle bir karıştırdı. Öyle bir ilginç bir şey görmedi.
E güzel. Tamam güzel bak. Ne yapacağız biz bunu?
Ya burada bırakamayız. Bakacağız bir çaresine. Yürü lan. Lan yürü! Allah Allah ya yürü.
Abi ne haber?
Buldunuz mu adamı?
Şimdi yaptığımız istihbarat çalışmalarına göre...
Ne istihbaratı ya, ne diyorsun?
Ne diyorum buraya geldik kahvede bulduk adamı dövdük konuştu o da.
Eski telefon Neşet'te de henüz bir şey görmediği düşünülüyor artık.
Bak emin misin?
Ben nasıl emin olayım ya? Nasıl emin olayım? Adamın evinde mi yaşıyorum ben? Varsayım da güçlü.
Kapat Meltem, kapat telefonu, kapat bir de seninle uğraşmayayım hadi.
Ne olmuş?
Henüz görmemiş.
E tamam. Gideyim evden alayım ben.
Ya hayır. Olmaz. Ev yok. Baş başa hiç yok.
Tamam. Yemeğe çağır o zaman. Kalabalık bir yer olsun.
Ben de orada olacağım.
Hah.
Telefonu kim alacak?
Tabii ki çılgın ikili Zülfikar ve Meltem.
Olur işte.
Bana bak. Yalnız öyle güzel kıyafetler giymek yok. Boğazlı kazak giyeceksin, boğazlı kazak. O herifin gözlerinin senin vücudunda gezinmesini istemiyorum.
Hava 47 derece canım.
Gözlük de takacaksın. O herifin gözleri gözlerine değsin istemiyorum.
Tamam.
Ben de buralarda olacağım. Çok komik.
Arkadaş bari bir çilingir milingir bir şey çağıraydık ya.
Yok başka hiç gerek yok. Ben bunu şimdi patlatacağım.
Aman depodaki gibi patlatma da kulak yeni yeni kendine geliyor biliyor musun?
Dur bir dur. Bir dakika.
Da biraz çabuk ol, yakalanacağız.
Bitiyor, bitiyor. Bir dur. Bir dur ya. Al. Yürü.
Yalnız var ya, elinden de gelmeyen iş yok ha. Bir tek o bomba mevzunda birazcık sıkıntı oldu.
Hadi acele ya.
Ya belki biri varsa. Şş, sıpa gözüm. Gel gel gel.
Ha?
Gel bak ne var burada gel. Bu adam hepten kafayı yemiş.
Yalnız. Bir dakika. Yalnız resimler güzel ha.
Bu mu yani şimdi konumuz?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu herif şizofren. Yakındır yani. Bu da benim bir üst modelim.
Ya sıpa gözüm saçma sapan konuşma ya. Ya sen ne kadar güzel, ne kadar şahane bir insansın yani. Ne alakan var bununla yani?
Yok yok, ben de kesin bunun gibi olacağım ileride.
Oğlum ağzından yel alsın deme öyle şeyler. Çağırma, kötüyü çağırma. Hadi şu işimizi halledelim, adam gelecek. Hadi.
Gelirse haberimiz olur, merak etme.
Hadi. Ben şuradan başlayayım. Başkan buldum galiba.
Şş. Ben hemen Ayşegül'e haber veriyorum, o psikopattan kurtulsun.
Tamam.
Sil, sil, sil. Hepsini sil.
Sildim. Evet. Tamamdır hadi gidelim. Sakat buralar ya. Hadi abi hadi.
Hadi.
Biri geldi.
Efendim?
Alo Neşet, neredesin?
Bir arkadaşla yemekteyim, söyle.
Sana geldim, yoksun evde.
Allah Allah. Neden acaba?
Ya şu Aysenberk rahatsız. Kaçırırlar diye doktora da götüremiyoruz. Kadının eli ayağı tutmuyor. Yok mu bir doktor filan tanıdığın? Bir baksınlar şuna.
Ha, Teoman Karcı. O ilgilensin.
Tamam, nerede?
Evdedir. Ben yerini mesaj atarım sana, akşam bakarsın.
Okey, eyvallah.
Efendim Zülfikar.
Aga, biz geldik Neşet'in evine. Da bir şey söyleyeceğim. Kapının önünde Neşet'le konuştu o telefonda. Aysenberk hastaymış, bir doktor sordu.
Doktor mu sormuş?
Teoman Karcı, Neşet söyledi.
Teoman Karcı diye bir doktoru önermiş Neşet.
Tamam o zaman biz o Teoman Karcı'yı bulursak o bizi Aysenberk'e götürür.
Hadi be Zülfikar be. Hadi be. Hadi tam saha pres yapıyoruz. Bütün boşlukları dolduruyoruz. Adama basıyoruz. Herkes iki kişilik oynuyor. Vur, kır, parçala. Bu maçı alıyoruz. Hadi.
Sen hiç merak etme dedem o kısmını. Vallahi Meltem'le biz epey Oğuzhan'la Atiba gibiyiz yani. O şekil.
Heh. Hadi bakayım lan.
Ya kapat, kapat. Abine bak ya. Atiba'yı tanımıyor.
Açı bakayım ya.
Atiba, vücudunun 5'te 4'ü ciğer olan futbolcu bir kardeşimiz. Ya şimdi bak maç başlıyor ya. Atiba da başlıyor depara. Ondan sonra tam Atiba böyle kendine geliyor. Ciğerleri açılıyor. Düt 90 dakika bitiyor o şekil.
Ya bırak gene çarşıya bağladın ya, yürü.
Oo, Atiba Hutchinson.
Sus, sus. Hı?
Tamam temiz.